Diliyorum herkese. Hemen pazartesi günü 5 Şubat pazartesi günü bakalım bugün bu hafta burçları neler bekliyor. Hemen Koç burcu ile itibaren anlatmaya başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu hafta 9 Şubat'ta Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşecek ve bu tabii ki öncesi ve sonrası bir hafta artı eksi bir hafta etkisi sürüyor. Zaten onu da eğer kısmet olursa yayında yapmak istiyorum zaten. 9 Şubat'ta Kova burcundaki yeni ay burçları nasıl etkileyecek diye. Haftalık olarak da sizi nasıl etkileyecek haftanın bu açıları, yani 5'inde Merkür Kova burcuna giriyor. Bu iletişimde geçişler nasıl olacak? Hemen onu anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Koç burcu bu hafta Kova burcundaki yeni ay sizi yaşayacaksınız bu hafta için. Geleceğe dair yeni planlar, yeni hayaller, yeni hedefler belirleyebilirsiniz sevgili koçlar. Özellikle yalnız gerçekleştireceğiniz bir tek başına yapacağınız hedefleri seçebilirsiniz sevgili koçlar. İçinize dönmek, geleceğe odaklanmak isteyebilirsiniz bu hafta. Bu hedeflerinizi maddi anlamda risk içeren, konfor alanınızı terk etmeye dayalı hedefler olabilir. Ayrıca bazı koçlar iş arkadaşlarıyla bitirme kararı alabilir arkadaşlıklarını. Uzun vadede pişman olmamanız için kararlarınızı alırken sahip olduğunuz değerleri, inançları düşünerek hareket etmenizi öneriyorum sevgili koçlar. Ve sevgili Boğa burcu, bu hafta sizin için tabii bu hafta en belirleyici etki 9 Şubat'taki Kova burcundaki yeni ay. Bu sizin 10. evinizi gerçekleşiyor. Yani sevgili boğalar, kariyer hayatınızın gidişatına dair yeni kararlar alabilirsiniz. Özellikle de gelirlerinizi arttırmaya ve yeni yer aldığınız ekiple, arkadaşlarınızla yerinizi sağlamlaştırma amaçlarını belirleyebilir, karar verebilirsiniz. Hedefleriniz için risk alabilir, insanların sizden eklemeyeceği şeyler yapabilirsiniz. Marjinal farklı durumlar doğurabilirsiniz hayatınızda sevgili boğalar. Ayrıca kariyerinize odaklanmak için güzel vakit geçirdiğiniz bazı şeylerden vazgeçebiliriz. Biraz konfor alanınızdan vazgeçebilirsiniz sevgili boğalar. Uzun vadede pişman olmanız için kararlar alırken dediğim gibi sahip olduğunuz değer ve inançlara sizin de boğa dikkat etmenizi öneriyorum sevgili boğalar. Çünkü Kova burcu biraz sizin için farklı bir enerji veriyor. Ve sevgili ikizler, bu hafta işsiz olanların veya iş değiştirme planlayan yeni iş görüşmeleri gerçekleşebilir. Bazılarınız kariyerinize yatırım amaçlı bir uzmanlık eğitimine katılmanız, bir hobi kursa katılmanız ya da yüksek lisans, doktora gibi konular gibi süreçlere başlamaya karar alabilirsiniz. Bu noktada beklemediğiniz yerlerden sizlere zorlayacak sürprizlerle karşılaşmanız mümkündür sevgili İkizler Burcu. Ayrıca güvendiğiniz bazı kişilerden yollarınızı ayırabilirsiniz. Yol ayrımı özellikle bu haftanın önemli konusu arkadaşlar. Birçok burç için, sevgili İkizler Burcu sizin için de aynen böyle bir durum. Uzun vadede pişman olmanız için dediğim gibi iyi düşünüp ona göre karar vermenizi öneriyorum sevgili İkizler Burcu. Ve sevgili Yengeçler, Yeni hafta sizin için hem sosyal medya eğer kullanıyorsanız benim gibi içerik üreticisi birisiyseniz sosyal medya hem de sosyal çevrenizde temizliğe gitmeye karar verebilirsiniz ya da Instagram'da, Facebook'ta belki arkadaşları temizliğe gidebiliriz değil mi? Gidebilirsiniz sevgili yengeçler. Sosyal medya hesaplarınızı baştan sona temizleyebilir. Sosyal çevrenizdeki dünya görüşünüze uygun olmayan insanları çıkarabilirsiniz hayatınızdan yengeçler. Ayrıca uzmanlık, eğitim ve yurt dışı işlerle ya da yabancılarla yapılacağınız çalışmalar gibi konular için ekstra para bulmanız gerekebilir bu hafta. Bunun adımlarını atabilirsiniz yengeçler. Uzun vadede dediğim gibi pişman olmak için iyi düşünüp karar verin derim bu konulara adım atacağınız zaman sevgili yengeçler. Ve sevgili aslanlar, özellikle bu hafta gündeminiz ikili ilişkiler olduğu için dikkatli olmakta fayda var. Dostluk, ikili ilişkiler deyince işin içine hep herkes partner ilişki, eş olarak yorumluyor. Öyle olmuyor arkadaşlar. Dostlar, sevgililer, ortaklar, iş arkadaşları, bunlar da ikili ilişkiler. Bu hafta sevgili aslanların gündemi bunlar. Güçlerinizi birleştirmeye dayalı yeni fikirler, projelerle karşı arkadaşlarınız, çevrenizde de ortaklarınızla gelebilirsiniz gündeme. Bu noktada kariyerinizle ilgili risk almanızı gerektirecek fark, nüanslar fark edebilirsiniz sevgili aslanlar. Maddi fedakarlıklar yapmanız istenebilir sizden. Finansal bir ortaklık veya proje, ekip çalışması gibi konularda, fikirlerde karşınıza gelebilirler insanlar. Uzun vadede dediğim gibi pişman olmak için iyi eleyip, iyi düşünüp ona göre karar vermenizi öneriyorum bu hafta için sevgili aslanlar ve sevgili başaklar. Bu hafta sizin için iş hayatınız, yeni teklifler, yeni projeler, ekip çalışmaları ile karşılaşabileceğiniz yoğun gündeminiz olacağı bir haftadasınız. Yeni iş arkadaşları kurabilirsiniz. Ekip halinde çalıştığınız insanlardan birisi size ikili, ortaklaşa yapılacak bir proje teklifi sunabilir, ortaklık gibi. İşsiz bir Başak Burcu'ysanız bu dönemde yeni bir işe girmenizi sağlayacak görüşmeler yapabilirsiniz. Bazı iş arkadaşlarınızla, dostlarınızla ve de yakın çevrenizle ilişkilerinizi biraz bir değiştirebilirsiniz. Ya onlarla daha bir sıkı fıkı ilerletip ya da aradaki bağları koparabilirsiniz sevgili Başaklar dediğim gibi, ama bunu düşünürken, yaparken bu hafta için iyi düşünüp sonra adım atmak ve karar vermek, adım atmanızı öneriyorum sizler için sevgili Başaklar ve sevgili Teraziler. Bu hafta sizin için de özellikle aşk, ikili ilişkiler veya hobi ve çocuklarla alakalı bir yoğun bir gündem sizi bekliyor sevgili teraziler. Var olan bir hobinizi hayatınızda bir rutin, alışkanlık haline getirebilir, kursa yazılabilirsiniz sevgili teraziler. Üzerinizde çok geliştirdiğiniz bir ilgi alanınız varsa bunu işe, mesleğe çevirebilirsiniz. O konuda adım atabilirsiniz teraziler. Eğer çocuğunuz varsa veya da evcil hayvanınız varsa onlarla ilgili harcamalar yapabilirsiniz bu hafta için. Ayrıca bu dönemde finansal yatırımlarınızda risk, tehlikeli adımlar atma eğiliminde olabilirsiniz. O yüzden dikkatli, iyi düşünüp karar verip adım atmanızı öneriyorum sevgili teraziler. Ve sevgili akrepler, Bu hafta odağınız, gündeminiz, aile, maddi konular ve mal varlığı olmak, mal almak, vermek gibi konular gündeminizde olacak. Aile ve ailenin maddi kazancı gündeminizde olacak sevgili akrepler. Ayrıca bir gayrimenkul ya da toprak yatırımı ya da evinizde teknolojik bir eşya alımı gibi durumlarda para harcama gibi gidebilirsiniz bu hafta için. Dikkatli olun. Bu noktada ikili görüşmeler yapacağınız, satıcılara danışmanlık alacağınız kişilere dikkat etmenizde fayda var. Beklemediğiniz durumlar yaşayabilirsiniz. Evli olanlar, çocuğu olanlar ise çocuğu olmayanlar çocuk yapmaya karar verebilirler. Uygun zaman aslında sevgili akrep, eğer bir akrep burcusunuz, yükselen burcu akrep olarak eğer çocuk yapmayı düşünüyorsanız çok uygun bir zaman. Tabii ki bir şeyle karar verdiğiniz zaman iyi düşünmenizi öneriyorum sevgili akrepler. Ve sevgili yaylar, bu hafta odağınız, gündeminiz daha huzurlu olmak, daha güvende olmak, daha konforlu bir hayata sahip olmak odağınız, gündeminiz ve bu konular hakkında yeni günde yeni kararlar alabilirsiniz. Özellikle yaşam biçiminizi ve gündelik hayat rutinlerinizi değiştirecek kararlar alabilirsiniz sevgili yaylar. Bazılarınız ise yeni bir ev sözleşmesi, gayrimenkul konuları odağında olabilir. Diğer yandan akrabalarla görüşmek, kısa zamanlı olarak ailenizin yanına gidip gelebilir. Ev arkadaşı değiştirebilirsiniz. Bu dönem özellikle bu konular odağınızda, gündeminizde. Dediğim gibi böyle uzun vadeli konular karar alacağınız zaman dikkatli, iyi düşünüp ona göre karar almanızı öneriyorum sevgili Yay burcu. Ve sevgili Oğlaklar, bu hafta odağınız, gündeminiz maddi gelirinizi arttırmak, yeni gelirler oluşturmak için yeni kararlar alabilirsiniz, yeni fikirler, projeler üretebilirsiniz sevgili Oğlak Burcu. Bilhassa bir arkadaşınızla beraber yapacağınız finansal bir çalışma ya da ticari bir faaliyete dayalı fikirler üretebilirsiniz sevgili Oğlaklar. Yalnız biraz keyfe, zevke, eğlenceye çok fazla para harcamamaya, maddi anlamda aşırı risk almamaya dikkatli olmanızı öneriyorum sevgili Oğlak Burcu. Ve sevgili Kovalar, bu hafta sizin burcunuzda gerçekleşen bir yeni ay gerçekleşiyor. Çok fazla yoğun bir şekilde etkileniyorsunuz sevgili Kovalar. Bu hafta kendinizle alakalı hayatınızın gidişatı, ana motivasyonunuzla alakalı olarak yeni kararlar alabilirsiniz hayatınız için. Özellikle hayatınızı, konforunuzu arttıracak, sizi eyleme geçirmeye itecek yeni kararlar almanız mümkündür. Bilhassa gelirinizi arttırmak, yatırım yapmak noktasında yeni gündemleriniz olabilir sevgili Kovalar. Ayrıca ailenizle, eviniz içinde planlarınızda olmayan harcamalar gündeminizde gelebilir. Dediğim gibi gene size de uzun bir şekilde düşünüp ona göre karar verip adım atmanızı öneriyorum bu konularda sevgili Kova burcu. Ve en son 12 numaralı burcumuz sevgili balıklar. Bu hafta Kova burcunda gerçekleşecek yeni ay ve bu haftanın böyle yoğun bir değişim gündemi sizi özellikle iç dünyanız, kendinizi yalnız kaldığınız vakitlerde eğer hangi dine inanıyorsanız dini ritüellerinizi yapabilirsiniz sevgili balıklar ya da meditasyon yapabilirsiniz. İbadet ederken aklınıza, kendinize ve hayatınıza gidişatıyla alakalı yeni fikirler, yeni planlar gelebilir sevgili balıklar. Bunlar not almanızı tavsiye ediyorum. Özellikle sizi ilerleyen süreçlerde işinize çok yarayacaktır bu konular.
İlham alabilirsiniz. Biraz korkularınızla yüzleşebileceğiniz bir hafta sizi bekliyor sevgili balıklar. Biraz kendi içinize yöneldiğiniz bir hafta gözüküyor sizin için sevgili balıklar. Evet arkadaşlar, bu hafta böyle 5 ve 11 Şubat arasında burçlar neler bekliyor? Kısaca değinmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi arkadaşlar, abone olmadan izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Sağlık ve huzur sizin olsun arkadaşlar. Görüşürüz.